Merhaba dostlar, bugün sevgili bir DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Rapunzel Tangled filminin bugün DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Disney'in benim için en iyi filmlerinden bir tanesi arkadaşlar. Rapunzel yani daha doğrusu filmin adı karma karışık ama Rapunzel olarak çevrildi bu film. Gerçekten çok güzel film olduğunu söyleyeyim. Bugün sizlerle filmin özelliklerini ve filmi hakkında düşüncelerimden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 2010 yılında çıkan bu film gerçekten benim için harika bir animasyon filmlerinden bir tanesi. Rapunzel'in hikayesini izlediğimiz bu film gerçekten harika bir filmdi arkadaşlar. Yani daha fazla DVD film inceleme gelmişse DVD videomuzu sağ olsun arkadaşlar. Hatta size son bölümde, geçen bölümde arkadaşlar Çılgın 3'ü incelemiştik. Şimdi ise arkadaşlar Disney'den gelen Rapunzel filmini inceleyeceğim arkadaşlar. Mevzu gözlüğü bu şekilde arkadaşlar. Disney DVD'lerinde bazıları animasyonlar oluyor, bazıları arkadaşlar normal standart bir sürüm oluyor arkadaşlar. Bu filmde de Rapunzel sarı saçlı ve uzun saçlı ve sarı uzun saçlı bir prenses olan Rapunzel'in hikayesini izliyoruz arkadaşlar. Mevzu gözlüğü bu şekilde arkadaşlar. Rapunzel'in yaşadığı evi gösteriyor. Zaten kapak fotoğrafında da onun evini de koymuşlar bu arada. Şimdi kapak basana gelecek olursak arkadaşlar Disney Rapunzel yazıyor. Şimdi at Maximus'u görüyoruz. Luigi'yi görüyoruz. Rapunzel'imizi görüyoruz. Üstünde de Pascal var. 7 yaş ve üzeri içinde yazıyor. Şurada da arkadaşlar şiddet ve korku unsurları içermek diyor. Disney DVD yazıyor şurada. Yanlamasına çevirdiğimiz zaman arkadaşlar Disney DVD yazıyor. Disney Rapunzel. Rapunzel logosu, Disney Fast Play özelliği ve kutunun arka tasarımı yeni film tarafından getirildi arkadaşlar. Özel çiçeklere bakacak olursak arkadaşlar hemen şuradan. Özel çiçeklerde arkadaşlar orijinal hikaye kitap açılışı isimli bir açılış var. 50. animasyon filminde geri sayım diye bir özel çiçeklerimiz mevcut. Şöyle arkadaşlar bir de dillere bakacak olursak arkadaşlar Türkçe 5.1, İngilizce 5.1 var. Altı hızlar ise Türkçe altı hızı, İngilizce altı hızı olarak da izleyebiliyorsunuz. Açayım kutusunu. Tek disk versiyonu arkadaşlar. Benim için 10 üzerinden 10'luk bir film arkadaşlar. Hemen şöyle bir menüye dönelim.
Gerçekten harika bir film olduğunu söyleyeyim size. Gerçekten benim için harika bir film arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu filme 10 üzerinden 10 veriyorum. Kesinlikle harika bir film olduğunu söylüyorum. 100 dakika, 100 dakika bir süresi var filmi, yani 1 saat 40 dakika bir süresi var. Gerçekten harika bir film olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani izlemeniz mutlaka yoktu ama ben izlemeyenler için kesinlikle tavsiye ediyorum bu filmi arkadaşlar. Harika bir film, Rapunzel filminde. Evet arkadaşlar, benim bir sonraki DVD'imizde hangi film yapalım bilmiyorum ama duyu yaptığımdan anlarsınız arkadaşlar. Yani az da DVD film diyorum yani size DVD film diyorum izleyin arkadaşlar. Siz bu filmi izlediniz ve DVD'sini almayı düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki DVD film yorumlarımızda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.